Böyle göstereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone sayımız çoğalsın. Abone sayımız çoğalsın ki böyle içeriklere daha çok devam edelim. ATV'miz de orada. Ah sana. Aslan ya. ATV'ye vurmasın. Evet, babam kendi. Aynen diyor. Vuracaklar. <laughs> Ay, kurtardı. Görüyorsunuz. Şuraları çekmiş. Şurada vardı 1, 2, 3. 1, 2, 3 parça. Buraya geçmiş. Burayı da çekecek. Valla bu hafta yağışlı gösteriyor. Bulutları da görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Herhalde şuraya da yağıyor. Biz bunu ekince üstüne bir yağmur yağarsa çok güzel olur. İnşallah. Ay işte ayrı bak ay yavrum ay.